Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz.
Bu bölümde sizinle formamızın beden bölümüne hep birlikte başlıyoruz.
Evet, şimdi biz bunları birleştireceğiz ve üzerindeki ipleri kullanalım. Hem temiz işimiz olmuş olur, çok düğüm olmamış olur. Şimdi buradaki köşeden şu köşeyi daha önce de ata yeleklerindeki dikişi kullanacağız. Sıfır dikiş yapacağız. Evet, böyle yakın gösterelim. Buradaki dişlerden giriş yapıyoruz. Böyle aşağıdan yukarıya doğru. Ve burayı sıfır bir şekilde dikmiş oluyoruz. Her bir dişe girip karşılığındaki dişe de giriyoruz. Ve böyle ince, altı kalın olmayan bir dikiş elde etmiş olacağız. Bu şekilde dikerek. Bakın bir sağdan bir soldan zikzak şeklinde böyle dikeceğiz. Tekrar karşıya ve buraya ve burası son dişimiz. Yani beyazla dikeceğimiz son diş. Alta geçiyoruz. Şimdi burayı da buradaki iple dikelim. Bunlar altta kalacak. Ve ortayı da siyahla dikeriz. Hem buradaki iplerimiz de değerlenmiş oluyor. Böyle salkım saçak kalmamış olacak. Evet, şimdi buradaki ipimizi de diğer köşemizi dikiyoruz. Evet, buradaki ilk sivri köşeyi kullanacağız. Buradan giriş yapıyoruz. Ve böylelikle bir sağa bir sola girerek. Evet, aynı şekilde bu ara bölümü de böyle çapraz girerek dikiyoruz. Evet, siyah bölümü de diktik ve buradaki iplerimizi düğümleyip kesebiliriz. Buradan da ipimizi sabitliyoruz. Evet, şimdi diğer tarafını da dikelim hemen. Burada da siyah iplerimizden faydalanabiliriz. Burada daha önce kestiğimiz ipler vardı. O da tam burayı dikecek gibi. Onları da hemen tutturalım. Buradaki ipleri kullanmak iyi oluyor. Hem daha az düğümle, temiz, böyle hiç orada düğüm görüntüsü olmayan, çıkıntı olmayan daha düzgün bir görüntü elde ediyoruz. Dolayısıyla ben bu şekilde dikmeyi daha çok seviyorum ve ipleri hep orada biraz daha uzun bırakıyorum dikme payı olsun diye. Ve daha düzgün oluyor bu şekilde dikerseniz. Evet, şimdi köşelerimizi de dikiyoruz.
Buraya 4 tane hazırladığımız bu derin olan üçgenleri dikeceğiz. Şu 4 köşeye. Buraya da karşılık olarak diğer ince hazırladıklarımızı dikiyoruz. Bunu da köşeden başlarsak bu şekilde. Evet, diğer uzun ipe geçiyorum burada. Evet, şimdi biz 4 köşemizi, buradaki 4 köşemizi bu şekilde şimdi şu karşılıklı yukarıdan 2 ve bu köşeyi de dikelim. Daha sonra dar olan 2 taneyi de buraya dikiyoruz. Evet, şimdi bu uçtan biz böyle makine dikişi izi vererek böyle bir çizgiler oluşturacağız aralarda. Ve bunu hep böyle yarım santim ileriye batıp tekrar geri dönüyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bildiğiniz makinedeki dikiş gibi bir ileriye atıyoruz ve tekrar bir geriye batarak bu şekilde bir çizgi oluşturuyoruz burada. Tekrar bir ileri ve bir geri, bir ileri, bir geri şeklinde böyle tüm bu köşelere bu izi yapacağız. Toplarda olan bir izdir bu. Böyle burayı da tamamlamış olduk. Bu şekilde şimdi bütün aralara bu dikişleri atıyoruz. Evet, topumuzu çok güzel bir şekilde tamamladık ve artık formaya başlama zamanı. Evet, şişimize 35 tane ilmek attık. Bir sıra örerek ön yüze geldik. Haroşayı düz olarak ördük. Ve şimdi yine haroşa örgüsü olarak, evet, şimdi tekrar sıra sonundaki 2 ilmeğe kadar haroşelerimizi örüyoruz. Ve son 2 ilmekte yine bir kesim yapacağız. O topun yuvarlaklığını ayarlayacağız aynı zamanda. Şimdi son 2 ilmeğe kadar tüm ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Evet, sıra sonundaki <clears throat> buradaki 2 ilmeğimi birlikte örüyorum ve kesiyorum. Bir tane ilmek eksiltmiş olduk. Ve geri dönerken tekrar bir tane eksilteceğiz. Birinci ilmeği boş alıyoruz. İkinci ilmeği örüp üzerinden atlatıyoruz. Ve tekrar başa kadar örüyoruz. Evet, şimdi ön yüzdeyiz tekrar ve tekrar sıra sonundaki son 2 ilmeğe kadar örelim. Evet, tekrar 2 ilmeği birlikte alarak örüp kesiyoruz. Bakın bu şekilde bir sivrilik elde edeceğiz. Ve tekrar bir ilmeği boş alıyoruz. İlk ilmeğimizi, ikinci ilmeğimizi örüyoruz ve diğerini onun üzerinden atlatarak bir tane daha kesim yapmış oluyoruz.
Şimdi sıra başına kadar yine örelim. Şimdi ön yüzdeyiz ve tekrar sıra sonundaki iki ilmeğe kadar örelim. Ve tekrar son iki ilmeğimizi kesiyoruz. Ve tekrar arka yüzde de yine ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. Diğerini örüp üzerinden atlatarak tekrar bir kesim daha yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar ön yüze gelelim. Evet, ön yüzdeyiz tekrar ve yeniden sıra sonundaki son iki ilmeğe kadar örüyoruz. Son iki ilmeğimizi yine kesiyoruz sıra sonundaki ve geri dönünce tekrar bir ilmeği boş alıyoruz. Diğer ilmeği örüp üzerinden atlatıyoruz. Yine sıra başına kadar gelelim. Evet, şimdi yine sıra sonundaki son iki ilmeğe kadar örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Evet, sıra sonundaki son iki ilmeğimizi tekrar keselim. Arka yüze dönüyoruz ve tekrar bir ilmeği boş alıyoruz. İkinci ilmeği örüp diğerini üzerinden atlatarak bir kere daha kesiyoruz. Sıra sonuna kadar şimdi tüm ilmekleri yine örüp ön yüze geliyoruz. Ve ön yüzde tekrar sıra sonundaki son iki ilmeğe kadar örüyoruz. Evet, son iki ilmeğimi yine kesiyorum birlikte örerek. Ve arka yüzde yine bir boş alıyorum. İkinci ilmeğimi örüp birinci ilmeğimi üzerinden atlatarak bir kere daha kesiyorum. Yine sıra sonuna kadar örelim. Ve tekrar sıra sonundaki son iki ilmeğe kadar örüyoruz. Ve yeniden son iki ilmeği keselim. Tekrar çevirelim. Ve bir ilmeği boş alıyoruz. İkinci ilmeğimizi örerek üzerinden atlatarak bir kez daha kesiyoruz. Tekrar ön yüze gelelim. Evet, ön yüzdeyiz ve şimdi son kez sadece sıra sonundaki son iki ilmeği kesiyoruz. Bu son iki ilmeğimi de kesiyorum. Evet, arka yüzden artık başka kesim yapmıyoruz. Ve kalan buradaki 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet, 20 tane ilmeğim kaldı şişte. Şimdi artık evet, bu kalan 20 ilmeğimi şimdi biraz böyle bir uzatacağız, bayağı bir öreceğiz. Ne kadar öreceğiz? Santim olarak aşağı yukarı size söyleyeceğim şimdi. Bir başa gelelim. Evet sevgili örgü severler, şimdi yaklaşık biz buradaki kesimleri yaptıktan sonra bakın bu şekilde bir eğim oluşmuş oldu. Ve burayı dümdüz artık kalan buradaki ilmek sayımı 20 ilmek kalmıştı. Bir 10 santim uzattım ben burayı. Ve şimdi burayı biz dikerek tutturacağız ve daha sonra buraları da toplaya toplaya burayı düz bir hale getireceğiz. Ve onun için tekrar buradaki ipimi hemen iğneme geçiriyorum. Böyle önceden tutturursak ölçümüz daha güzel çıkar. En azından kaymaları da önlemiş oluruz. Şimdi buradan bu ucu hemen buraya bir monte ediyoruz. Yine sıfır dikiş yapacağız. Ve böyle zikzaklar çizerek dikiyoruz burayı da. Evet, burayı böyle sıfır bir şekilde dikiyoruz. Şu köşeye kadar. Evet, burada bekletiyoruz şimdi. Burası böyle kareleşmiş oldu aynı zamanda. Buraya da belki küçük bir ek yaparız daha sonra. Şimdi önce bir buranın finalini tamamlayalım. Ve daha sonra alt bölümü de buraya gerek kalmayacak zaten. Belki şu altı da küçük bir ek yapma şansımız olabilir. Onu şimdi ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi örerken buralardan da bir bir toplayarak arttırma işlemi yapmadan bluzumuzu tamamlayacağız. Bakın böyle olunca hiçbir kalınlıkta teşkil etmedi şu anda. Çok rahat oturdu orası. Evet, şimdi buradaki siyahtan bir tane ilmek diğer soldaki şişimle tutuyorum ve buradan bir tane örüyorum. Ve geri dönüyorum. Bu şekilde bunu gidip dönerken tuttura tuttura giderek orada da hem arttırma işlemi yapmamış olacağız. Hem de kendi kendine orada ilmeklerimiz çoğalacak kenardan alarak. Hem de oradaki o çıkıntıyı da yuvarlaklığı da vermiş olacağız aynı zamanda gidip gelerek. Şimdi normal haroşemize devam ediyoruz. Ve o siyah bölümden her gidiş gelişte bir tane dahil edeceğiz örgümüze. Evet, tekrar buradan bir tane alıyoruz ve buradan birlikte örüyoruz. Tekrar buradan bir tane alıyoruz ve geri dönüyoruz. Evet, bir tane daha alıyoruz Bakın bu şekilde hem kendi kendine dikmiş oluyor hem de burada ilmeklerimiz de çoğalmış oluyor. Şimdi bir iki tane daha öyle arttırarak gideceğiz ve daha sonra üstten yine ilmek toplayacağız. Tekrar oradaki iç bölüme doğru örüyoruz ve buradan yeniden bir tane ilmek tutuyoruz ve onu da örüyoruz ve geri dönüyoruz. Bir yüksekliği kontrol edelim. Evet, bir iki kere daha aldık mı yeterli gelecek. 25 tane oldu şu an şişte ilmeğim. Bir tane daha alalım. Ve tekrar bir tane alıyoruz ve geri dönüyoruz. Evet, buradan tekrar bir tane alıyoruz. Tekrar içe doğru örelim ve oradan tekrar bir tane çıkaracağız. Evet, bir tane daha alıyoruz. Geri dönüyoruz tekrar. Şimdi bizim buradaki siyah bölümümüz de tamamlanmış oldu. Şimdi geri dönüş sıramızda bakacağız. Yükseklik eşitse artık üstteki tüm ilmekleri toplayabiliriz. Eksikse eğer bir iki sıra daha dönüş yapacağız. Şimdi hemen kontrol edeceğiz ön yüze gelince. Evet, bir iki dönüş daha yapmamız lazım. Bakın şuradaki şu boşluğu ancak geri dönüşlerle doldurabiliriz. En azından şu yüksekliğe ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla birkaç tane daha dönüş yapacağız. Şimdi birkaç tane daha dönüş yapalım. Hem toplayalım. Bu tarz patchwork çalışmalar hep böyle biraz göz kararıyla olacak şeyler. Bunların belirli bir metotları yok. Yani öğrenebileceğimiz hiçbir yerde olmadığı için biz böyle kendimiz başımızın çaresine bakarak deneyler sonucu böyle bu tarz çalışmalara böyle deneyerek ulaşıyoruz. Dolayısıyla belki size biraz zor gibi gelebilir ilk etapta ama bence hiç korkulacak bir örgü tekniği değil. En kötü sökeriz. Tekrar yaparız. Bunlar hiç sorun değil. Sökmeden zaten hiçbir yeni gelişme elde edemiyorsunuz. Mutlaka sökerek öğrenmek en güzel yoldur. Şimdi burada beyaz bölümden alacağız. Burası dikiş olduğu için biraz zor alınıyor. Şöyle buradan bir diş tutturuyoruz. Ve tekrar geri dönüyoruz. Böyle bir şema, bir şeyimiz yok çünkü. Tamamen göz kararıyla yapmamız gereken bazı modellerimiz oluyor. Onları da böyle yapa boza deneyerek yapacağız hep birlikte. Tekrar bir tane çıkaracağız.
Ve geri döneceğiz. Daha önce ben de hiç bir futbol çalışmadım. Bu benim de aynı zamanda ilk çalışmam. Ama bence hoş olacak gibi duruyor bittiği zaman. Hem de biraz sıra dışı olsun istedik. Beşiktaş aynı zamanda şampiyon. Onun için de futbol topu yapalım dedik onun için. İnşallah hepiniz beğeneceksiniz bunu. Evet, şimdi bakın aşağı yukarı biz buradaki yüksekliğe ulaşmış olduk. Ve bizim ilmekleri bu köşeye kadar toplamamız lazım. Ama farkındaysanız burada da bir eğim var. Biz yine de ilmeklerimizi buraya kadar toplayacağız. Bu kez buradan geri dönüşlü örgüler yaparak bu seviyemizi yakalayacağız. Bu da böyle değişik bir çalışma olacak. Bakın gayet güzel oldu. Belki bu köşeyi yuvarlak bile bırakma şansımız olur bluzda. Hani topun köşesi gibi bence ilginç de olabilir orada. Buranın böyle kalması. Arkayı biraz daha uzun çalışabiliriz. Belki bir yuvarlaklık yaparız arkada. O zaman burası çok fazla dikkat de çekmemiş olur. Ona şimdi örerken karar vereceğiz. Şimdi bir buraya kadar gelelim ve buradaki ilmekleri hep birlikte toplayalım. Evet, yavaş yavaş artık tişörte benzemeye başlayacak. Bunu reklam kol yapabiliriz. Değişik olur hem. Bisiklet yaka çalışmadık. Diğerini V yaka yapmıştık formamızın. Bunu da reklam kol yapıp yuvarlak bisiklet yaka çalışabiliriz. Evet, şimdi bakın tam toplama hizasına geldik. Evet, şimdi buradan ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Yine her araya girerek böyle birer tane ilmek çıkaracağız. Evet, biz burada da bakın şu düzün sıfır noktasına getirdik. Ve şimdi ikişer ikişer burada çünkü bir bombelik oluştu. Onu engellemek için geri dönüşlü örgüler yapacağız yine. İlk önce iki tane ilmeğimi örüyorum ve geri dönüyorum. Bu şekilde ikişer ikişer örerek oradaki bombeliği de hem engellemiş olacağız. Tekrar iki tane dahil ediyorum. 4 tane örüyorum ve geri dönüyorum.
Evet, tekrar dönüyoruz. Bu kez 6 tane örüyoruz. Tekrar bu kez 2 daha dahil ediyoruz. 8 tane örüyoruz. Tekrar 2 tane dahil edeceğiz. 10 tane örüyoruz. Bir 2 daha dahil ediyoruz. 6, 7, 8, 9, 10 ve 2 tane daha dahil edip 12 tane örüyoruz. Tekrar dönelim. Ve tekrar 2 tane dahil edelim. 14 ilmek oldu. Ve geri dönelim. Evet, 16 tane ördük ve geri dönüyoruz. Bu herhalde son dönüşümüz olacak. Şimdi bir başa kadar örelim, kontrol edeceğiz. Evet, bakın burada şimdi o hem putluğumuz da gitmiş oldu, düzeldi. Dolayısıyla biz doğru yerdeyiz ve doğru sıradayız. Şimdi artık tüm ilmeklerimizi normal örebiliriz. Bakın burada da kenar dikişe girecek olan yerimiz de aynı seviyeye geldi. Biz bunu dolayısıyla buraya kadar dikebileceğiz. Burada bir boşluğumuz var. Onu bence böyle bırakabiliriz. Sanki burada köşede güzel böyle bir görüntü de oluşmuş olacak. Daha sonra arkası bittiğinde onu daha net göreceğiz. Şimdilik böyle bırakıyoruz. Ve bütün ilmekleri örelim. Yaklaşık ne kadar örelim? Bir 5 diş daha komple bir sıra geçelim. Hep bütün ilmekleri örmek şartıyla. Bir 5 dişin sonunda tekrar kol için uygun olup olmadığını kesin bakacağız hep birlikte. Şimdi 5 tane bu şekilde diş çıkarıyoruz ve tekrar bir araya geliyoruz. Evet sevgili örgü severler, böyle 7 diş yaptık biz, 5 diş biraz kısa kaldı. Siz de hemen 2 diş daha uzatıyorsunuz. Ve şimdi biz kolu kesmeye başlayacağız. Ve kolu reklam kol yapacağımız için ilk önce ikişer tane sağ ve sol taraftan ilmek eksilteceğiz. Şimdi ilk iki tane ilmeğimizi kesiyoruz burada. Bu hem reklam kolun başlangıcı olmuş oluyor. Şimdi arka yüze doğru örüyoruz ve arkadan dönerken iki ilmek de arkadan keseceğiz. Şimdi örelim sıra sonuna kadar. Şişimizde 62 tane ilmek oluşmuş bu arada. Yani topladıktan sonra topun üstündeki ilmeklerimiz de dahil hepsi 62 ilmek oldu.
Şimdi 62 ilmekte kesime girdik. Bunları büyütmek isteyenler de eninden bu şekilde daha fazla ilmek atarak 5 ilmek, 10 ilmek, yani çocuğunuzun yaşına göre 4'er 5'er ilmek yaş için arttırabilirsiniz. Tabi boydan da bu sefer yükseklik olarak da tabi biraz uzatıyorsunuz. Üstüne ölçebilirsiniz. Çocuğunuzun bir giysisiyle çok rahat bunu halledebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bütün bedenler fark edebiliyor çocuklarda bile. Yani her 4 yaş veya her 5 yaş aynı ölçüde olmayabiliyor. Onun için en güzel çözüm giysi üzerinden kontrollü bir şekilde gitmektir. Şimdi sıra sonuna geldik. Geri dönüyoruz. Ve buradan da 2 tane ilmek kesiyorum. Evet, şimdi bir tane ilmek ve bir tane daha haroşa örüp ipimi öne alıyorum. Yani 2 haroşenin hemen yanına 2 tane ters örüyorum. Ve bunların içinden kesim yapacağız daha sonra. Buradan takip edeceğiz. Şimdi yine sıra sonundaki son 4 ilmeğe kadar gelelim. Evet, şimdi 4 ilmeğim kaldı. 2 tanesini ters örüyorum ve kalan 2 ilmeğimi yine düzden haroşa yapıyorum. Ve burada biz 2 tane düz çizgi yürüteceğiz ve o düz çizgilerin iç kısımlarından keseceğiz. Şimdi 2 tane haroşemizi örelim. 2 düz ilmeğimizi de örelim. Ve 2 tane haroşemizi ön yüzden ters olarak kesiyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. Ve yine sıra sonundaki 6 ilmeğe kadar gelelim. Evet, sıra sonundaki 6 ilmeğe geldik. İpimizi öne alıyoruz. Düzlerimizin yanındaki 2 haroşemizi ters olarak kesiyoruz. 2 tane düz örüyoruz ve kalan 2 haroşemizi de düz olarak örüyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. 2 haroşemizi örüyoruz. İpimizi öne alıp 2 tane ters örüyoruz. Ve kalan ilmekleri yine haroşa olarak sıra başına kadar, sıradaki son 4 ilmeğe kadar bu şekilde örüyoruz. Evet, sıra sondaki son 4 ilmeğin içteki 2 ilmeğini ters örüyorum. Ve buradaki son 2 düz haroşemi de örüyorum ve ön yüze geliyorum. Şimdi bakın burada zaten düz çizgilerimiz belirlenmeye başladı.
Ve biz hep 4 ilmeğin iç kısımlarından keseceğiz. Dolayısıyla 2 haroşemizi öreceğiz, 2 düzümüzü öreceğiz. Bu şekilde ipimizi öne alıp bir tane tersten kesim yapacağız. Ve her ön yüzde bu şekilde birer tane keseceğiz. 4 ilmeği örüyoruz sabit. 5 ile 6. ilmeği bu şekilde kesiyoruz ve bakın burada düz çizgimiz dönmeye de başladı. Daha sonra biz burayı diktiğimiz zaman bu iki haroşeden oradaki dikiş de hiç belli olmayacak. Yine sıfır dikiş yapacağız. Daha önce bu kesimi biz penguenli hırkamızda da yapmıştık. Çok şık duran bir reklam kol bu. Formada da rahat olacağını düşündüm. Şimdi yine sıra sonundaki son 6 ilmeğe kadar geliyoruz. Evet, şimdi yine ipimiz önde, bir tane tersten kesiyoruz ve kalan son 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu şekilde ikinci kesimimizi de gerçekleştirdik. Ve bakın burada düz hattımız da çıkmaya başladı. Arka yüzde de iki haroşemizi ördükten sonra oradaki düz olan iki ilmeğimizi ipimizi öne alarak ters olarak ördüğümüz zaman örneğimiz de zaten yine haroşe olarak devam edecek. Sadece bu 3 ile 4. ilmeklere arkada dikkat ediyoruz. Ters olarak örüyoruz. Öndeki düzümüzü bozmuyoruz. Evet, şimdi bu şekilde bayağı bir keseceğiz. Yani bir keselim. Ortalama kaç ilmek kalacak daha sonra zaten göreceğiz. Şimdi bu şekilde ön yüzde yine 2 haroşe, 2 düz, bir kesme şeklinde bayağı bir yol alalım ve daha sonra tekrar zaten yüksekliğine hep birlikte bakacağız. Şimdi kesmeye devam. Her ön yüzde birer birer keserek 22 tane ilmeğimize ulaştık. Burada sadece 22 ilmeğimiz kaldı. Bu şekilde. Ve bunu kesmiyoruz. Bir yedek şişte bekletiyoruz. Ve biz bu arada arka bölüm için yine şişimize 62 tane ilmek atacağız. Ve aynı seviyeye düz normal haroşe örerek getirip aynı kol kesimini arka bölümde de çalışacağız. Ve diğer arkayı da bu seviyeye getirip onu da aynı şekilde bekleteceğiz. İsterseniz siz de arka bölümüne başlayabilirsiniz. Ve 62 ilmek atıp hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Ve daha sonra kolu da zaten hep birlikte çalışacağız. Şimdi bu bölümde biz ön bölümü tamamladık. Sadece buralara bir de siyah çizgiler atacağız yine topumuzu tamamlamak için. Çünkü buradaki dikişler sonradan ilave olduğu için orayı da hemen tamamlıyoruz. Aynı şekilde diğer taraf aralardaki yaptığımız dikişi burada da yine tekrar edeceğiz.
Hem orada bir çerçevede oluşmuş olacak. Tam ek yaptığımız yerlere geliyor. Hem oralarda daha düzgün bir hat görünmüş olacak. Evet, yine makine dikişiyle bir ileri bir geri batıyoruz. Evet, bakın bu şekilde burayı da yuvarlamış olacağız. Evet, şimdi diğer tüm köşeleri de aynı şekilde tamamlıyoruz. Bakın şimdi şurada var, bir burada var, bir de şu köşede var. Buraları da hemen tamamlayalım. Ve en son olarak da burayı da dikiyoruz. Yine bu da son köşemiz. Evet, bütün köşelerimizi de doldurmuş olduk bu şekilde. Bakın topumuzun kenar çerçeveleri de çıkmış oldu. Evet, şimdi dediğim gibi bunu gene kenara çekeceğiz ve yedek bir şişe takacağız. Arka bölümü de 62 ilmek başlayıp aynı şekilde bu seviyeye getirdikten sonra yaklaşık biz burayı 20, 20 buçuk yani 21 santim falan örüyoruz. 20 santimin sonunda da kol kesimine aynı şekilde başlıyoruz. Yine bu şekilde keseceğiz. Ve şişte bekleteceğiz arka bölümü de. Ve daha sonra ben size kolu da göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.